endi yeşillendiriyoruz. Yanımda Ata var. Merhaba Ata.
Merhaba.
Herobrine kardeş.
Evet, toprakçı Herobrine oldum bugün. 22. Al bu Can bana 24 stek toprak kastırdı.
Arkadaşlar endi yeşillendireceğiz ve bu server'ı belki kapatırız. Wither'ı kestikten sonra. Çünkü yapacak bir şey kalmayacak.
O zaman yaratıcı moda geçelim öyle.
Yok oğlum, haritanın save'leri kalacak.
Ha. Oğlum 24 stek toprak kastım hayatımda ilk.
Ata yine bitiyor.
Oğlum bak vallahi söverim.
Bizimkine kalsana. Bitiyor.
Nasıl lan sen kaç stek harcadın?
8.
Ah. Biraz sonra Rainbow. <laughs>
Gireriz ya, gireriz.
Oğlum şey başlığını bir de Rainbow yazsaydın.
Yok oğlum, Rainbow yayını çekmeyeceğiz. Ama gireceğiz.
Yani ama gireceğiz. Yani Minecraft artı Rainbow. Öyle bir şey. 15 dakika sonra girek mi?
Yok oğlum bak. Şu kuleleri ben yapayım. Girek.
Ya da kanka bir dakika. O kuleleri yaptıktan sonra bu yayını kapat, ondan sonra Rainbow yayını aç.
Yapabilirim ya, bilmiyorum.
Tamam. Video çok uzun olduğu için izlemezler kanka, o yüzden. Oh. Özür dilerim.
Sıkıntı yok bro.
Ah. Kulağım yarım saattir.
Geldim.
Ah.
Geldim.
Oğlum keşke girişte böyle yanımda Herobrine var falan desek.
Yok lan. Çok çocukça olurdu.
Ama sonra ben çıkıyormuşum böyle.
Oğlum bitti mi lan toprağın? Neden benim başımda toplan?
<laughs> Bitti oğlum.
Oğlum değişik misin? İkili ikili şey yapıyorsun. Dolduruyorsun. Neresi bitti?
Kanka. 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 Alo. Alo.
Geldim.
Kanka.
Ha.
Bir dakika videoyu durdursana yayını.
Bekle dur. Arkadaşlar 2 dakika bir yayın durdurduk. Geri açtık şimdi. Atayı ben toprak yollamaya götürdüm. Azıcık kastı toprak. Atayla kasıyor mu kendine de?
Evet.
Okey.
Şu an bir stack oldu.
Bakayım da bir şu uzaklara. Oğlum daha çok kule var ya. Ben chat bir bekleyin. Kapatıyorum. Geldim chat. 2 dakika bir yayında sıkıntı olmuştu da.
Nereye kadar uçurdum lan? Yes be, bu kule bitti. Chat'te atlayalım aşağı. Evet. Bir geçinelim şöyle. Buraya ne yapmış? Aa, burada ender şeyini kazmıştım. Kapat şurayı. Aga. Şu kuleye mi devam etsem? Ne yapsam bulamadım ki. Yerleri yapayım. Abi sen kaç tek toplayacaksın?
Ben bir 10 stack falan toplarım.
Oh, bekleyeyim, şalkırıma bakayım. Aga şalkırıma bakıyorum bakmasına da toprak yok. Toprak toprak nerede, toprak toprak. Arkadaşlar şimdi kurgu falan demeyin. Bakın hatta haritada hile de yok. Bakın hile falan yok yani.
Mod falan da eklemedik. Mod falan da eklemedik.
Evet yani bu da arkadaşım Ata.
Hı.
Yani bu da arkadaşım Ata yani.
Arkadaşım eşek.
Şimdi ne yapsam? Şuraları yeşillendiremiyorum. İyiyim lan. Sen ne yapıyorsun lan? Chat yine yayında bir bozukluk oldu, bekleyin. Kapatacağım bir durduracağım yayını.
Chat yayındaki bozukluğu düzelttim şimdi. İnşallah bir daha olmaz da. Endi yeşillendirmek için çok şey gerekiyor da. Ama ne yapacağız aga? Daha chat buralar var aga. Dur ben bir şuraya bir sökeyim kökünden.
Oğlum ben de toprak kazmaktan yoruldum ya.
Fortnite yayını gelsin. Okey. Okey okey. Yaparız. Chat böyle Herobrine bir şeyler falan diyorlar. Ben hiç inanmıyorum ona. Siz inanıyor musunuz? Yani gerçek değildir ya. Çünkü yani totem falan da çıkmış. Artık eskide kaldı. Gelemez. Mojang onu sildi attı artık dosyalardan.
Evet.
Chat bir NCT'ye gidelim. Dur şuradan bir tane ağaç mı kazsam? Şey kaç gündür buna uğraşıyorum var ya. Bakın daha yerler de var. Bak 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 yerler de var daha. Ata da toprak kasıyor zaten. Daha göremedi buraları çok. Azıcık gördü. Onunla yaptık zaten, çaktırmayın da. O da gördü yani. Bizim serverda bir tane Hasan diye birisi var. İşte bir tane de Doğukan. Sonra Yasir falan filan vardı. Onlar çıktı. Ata, Doğukan, Hasan, ben kaldık.
Hasan kimdi?
Discreet var ya.
Hı?
Discreet var ya.
Hı.
Buraya atladım birden korktum lan. Oha ben burada... Aga! Ha. Tamam. Sıkıntı yok. Chat ben buradan bir aşağı düşersem bu arada tüm seri biter ha. Şuralara doğru gidelim belki. Chat düşünsenize şansa bala kule çıkıyor böyle. Yani çıkar çıkmasına ama yani çok şey. İşte zor da değil, kolay da değil, orta. Ben buradan şunları alacağım aga. Evet. Ben baltamı çıkarayım en iyisi. Chat sizce şey mi yapsak? Bu yayın mı geçelim Fortnite'a yoksa sonra bu yayını kapattıktan sonra bir tane daha mı açayım hemen? Ona mı geçelim öyle?
Bu kanka bence bu yayını kapattıktan sonra bir daha aç.
Belki yaparız ya.
Sen hep sitede misin?
Ha evet kanka ya yaparız. Bu yayını kapattıktan sonra yapalım. Çünkü daha iyi olur.
Ha?
Yiğit bu yayını kapattıktan sonra yapalım kanka. Öyle daha iyi olabilir ya. Evet. Çünkü ben sadece şey yazmışım. Endişelendiriyoruz. Şey tüm NCT'de yeşillendirme videosu gelsin be. Şimdi atlayalım aşağı. Ata yayını kapat. Hah.
2 dakika bir dur bakıyorum. Merak
Bu kadar bir gittiğim yeter. Ata.
Ah,
Ne yapıyorsun?
İyi.
Şansıma bakayım.
Yiğit kanka seni de mi alak yoksa sen direkt yayını mı izleyeceksin Fortnite'da?
Tamam. Ya şey, biraz sonra Rainbow girek ya.
Yok aga Rainbow. Kanka Rainbow da bugün olacak da yayını çekmeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi kurgu falan demeyin. Bakın hatta haritada hile de yok.
Evet, yani bu da arkadaşım. Ata. Yani bu da arkadaşım Ata yani. Neyse chat, ben bu yayını kapatacağım. Şurada bir şeye geçelim. Fortnite'a geçelim be. Fortnite'e yayını çekeriz. Ben bir yayını kapatıyorum.